Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalımıza hoş geldiniz çocuklar. Evet, 8. ünitemiz çocuklar Public Buildings, yani halk binaları, toplu kamu binası olarak da geçiyoruz. Public halk demek. Evet, bu ünitemizde önce kelimelerimizi güzelce bir öğrenelim. Evet, post office, postane. Şöyle kelimeleri sırayla söyleyelim. Post office, postane, fire station, itfaiye, art gallery, art gallery, sanat galerisi, bakery, fırın, department store, mağaza, giyim dükkanı, music store, müzik dükkanı, restaurant, restoran, bookstore, kitapçı, theater, tiyatro, grocery, manav veya market olarak da geçiyor. Museum, müze. Evet, devam ediyoruz. Chemist çocuklar, eczane, amusement park, Luna Park, eğlence parkı, movie theater, sinema, police station, karakol, city hall, belediye binası, coffee shop, kafe yerleri, park, park, butcher, kasap, hospital, hastane, game store ise oyun dükkanı, oyun alanı. Şimdi bunları sizlerle birlikte yerleştirelim. Evet, birinci resmimize baktığımızda karşımızda ne çıkıyor? Bir amusement park değil mi? Evet, amusement park yani Luna Parkı. İkinci resmimiz neyi gösteriyor burada çocuklar? Paintings var, yani tablolar var. Yani bu durumda art gallery, art gallery. Evet, üçüncü resmimiz bir tane arkada ilaçlar var. İlaçlar nerede olur? Eczane yani chemist. Evet. Dördüncü resmimiz çocuklar var. Evet, oyun alanları var yani park. Beşinci resmimiz ekmek var. Nerede olur bu? Bakery yani fırın. Altıncı resmimiz çocuklar. Evet, her yerde gördüğümüz kafeler var. Yani coffee shop. Evet, coffee shop. Evet. Yedinci resmimiz hemşire var, doktor var. Yani burası bize ne çağrıştırıyor? Hospital. Evet. Yine 8. ünitemiz et var. Et satılıyor yani butcher. Kelimeleri de bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. 9. resmimiz çocuklar. Bir çocuk var, oyun oynuyor. Yani bu durumda sizlerin en çok sevdiği yerlerden birisi Game Store. Evet, oyun mağazası.
10. resmimiz burada çocuklar alışveriş yerine benziyor ama buradaki department store, yani giyim yerleri, dükkanlar, öyle diyelim. Evet, diğer tarafa geçelim. 11. Resmimizde kitaplar var. Yani book store. Evet, kitapçı, kitap satılan yer. Evet, masalar, sandalyeler olduğu, çok olduğu yerler restaurant. Restoran. Türkçe'ye de geçmiş bir kelime. Evet, gitar, müzik aletlerinin olduğu yerler music store, müzik mağazası diye geçebiliyoruz. Evet, büyük dev ekran var. Burası ne olur sizce? Sinema değil mi? Movie. Evet. Movie theater. Movie theater. Evet. 15. resmimiz heykeller var. Yani museum, müze. Evet. 16. resmimiz bir oyuncu ve karşısında bir sahne. Yani tiyatro, theater. Evet. 11. 17. resmimiz çocuklar itfaiye arabası var. Yani fire station, yani itfaiye. Evet, 18 çocuklar grocery, manav diyoruz, market diyoruz. Evet, büyük bina, şehir binası, diğer bir adı belediye binası. Evet, üst üste mağazaların bolca olduğu yerlere biz ne diyoruz çocuklar? Pardon. Shopping mall. Evet. Şöyle yapayım. Olmuyor orada. Shopping mall yani alışveriş merkezi. Evet, 20. resmimiz çocuklar koliler var. Yani burası bir post office, postane ve son polis arabalarının olduğu yerlerde police station yani karakol olarak geçiyor. Evet, kelimeleri bu şekilde öğrenmiş olduk. Gelelim bu etkinliğimizde match the pictures in the objects in the pictures with the shops. Evet, mağazalarıyla mağazaları çağrıştıran kelimeler ya da eşyaları eşleştirmiş oluyoruz. Önce anlamlarını güzelce bir söyleyelim. Game store oyun dükkanı, bakery fırındı, amusement park, Luna Park, coffee shop, kafe, department store giyim mağazasıydı, art gallery sanat galerisi, music store evet müzik aletleri satılan yer, bookstore kitapçı, chemist de eczaneydi. Evet, birinci resme baktığımızda medicine çocuklar, altını çizelim. İlaç diyoruz. Ya nerede alırız biz ilacı? Chemist yani i şeyimize. İkinci resmimiz t-shirt yani kıyafet. Nerede alırız? Department store değil mi? E. Computer games bilgisayar oyunları nerede alırız? Game store'da A.
Sports magazine. Spor magazin yani magazin dergi demek çocuklar. Dergi. Nerede alırız biz dergiyi? Tabii ki kitapçıdan. Bookstore. Evet, H. Roller coaster hız treni. Nerede olur? Amusement Park'ta olur. O da C. Bread ekmek. Nerede alırız? Bakery. O da çocuklar B. Evet, paintings dedik biz çocuklar tablo anlamında. Tablo, resim yani. Nerede olur? Art gallery F. Evet, a cup of coffee. Bir fincan kafe. Nerede alırız? Coffee shop. O da D. Gitar, müzik store'dan alırız değil mi? O da G olarak geçiyoruz. Bu şekilde kelime bilgimizi ölçmek için yapılmış bir etkinlik. Evet, gelelim bu resmimize, bu etkinliğimize. Biraz resimler sönük çıkabilir ama sizin kitabınız var. Oradan da bakabiliriz çocuklar. What can we do in this shop? Biz bu mağazalarda neler yapabiliyoruz? Onu birlikte etkinliğini yapacağız. İlk önce anlamlarını güzelce söyle. Have fun, eğlenmek. Watch a film, film izlemek. Buy painkiller, buy satın almak çocuklar. Yazalım buraya. Buy satın almak. Evet, painkiller. Pain zaten ağrı demek. Killer öldüren, yani ağrı kesici anlamında değil mi? Ağrı kesici. Evet, see some paintings. See görmek. Paintings az önce de söylemiştik. Paintings tablo demek, resim demek. Evet, resim görmek. Buy dresses. Dresses biliyorsunuz buy satın almak, elbise satın almak. Buy a present. Evet, present kelimesi de biliyorsunuz, yine hatırlatalım. Present hediye. Aynı anlama gelen kelimemiz gift, hatırlarsınız. Hediye. Evet, hediye satın almak. Get information. Information. Evet. Bilgi. Değil mi? Bilgi almak. Bilgi. Get almak anlamında. O zaman şöyle birinci etkinliğimiz zaten yapılmış çocuklar. Pardon. Evet, birinci etkinliğimize bakıyoruz. You can get information at a tourist information office. Birinci resmimiz tourist information olduğu için cümlemiz yapılmış. İki, eczane. Yani ikinci resmimiz eczane. O zaman biz eczaneden ne alırız çocuklar? You can get, pardon, you can buy, evet, buy a painkiller. Evet, ağrı kesici satın alabilirsin. Üçüncü resmimiz çocuklar kıyafetler var. Ne yaparız burada? Kıyafet satın alırız. Yani elbise alırız. Yani buy dresses iyi. You can buy Dresses, elbise alırsın. Dördüncü resim baktığımızda bir tiyatro, yani sahne var. Arkasında evet, neler var çocuklar? Film izleyeceksin. Yani bir film izleyebilirsin. You can watch a film. Film izleyebilirsin. Beşinci resmimiz bir Luna Park var. Luna Park'ta ne yaparız biz? Have fun oluruz. Yani eğleniriz. You can have fun. Eğlenebilirsin. Evet, altıncı resmimiz çocuklar bir sanat galerisi, art galeride. Art galeride ne yaparız? See some paintings yaparız. You can see some paintings diyoruz. Evet, yedinci son resmimiz ise çocuklar bir mağazada bir şeyler satın almak. Yani evet, burada hediye satın alabilirsin. You can buy present. Hediye satın alabilirsin diyoruz. Evet. Match the halves of the phrases. Etkin kelimeleri diğer kelime eşleştirme, değil mi? Phrases birleşik kelime yani. Birleşik kelimeleri yapıyor. Attend, önce anlamlarını bilelim çocuklar. Attend katılmak. Yazalım şöyle. Attend katılmak. Buy az önce de söylemiştik. Satın almak. Evet, report rapor etmek. Rapor etmek veya bildirmek, değil mi? Bildirmek anlamında kullanıyoruz. Do zaten biliyorsunuz yapmak. Ride binmek, sürmek, binmek veya sürmek anlamında kullanırız. Evet, see de görmek, görmek. Do yapmak dedik. Evet. Attend at birinci örneğimiz zaten yapılmış. Attend at charity events. Charity yardım. Evet, charity hayır işi. Hayır işi, yardım anlamında kullanıyoruz. Bir hayır işine, yardımına katılabilirsin. Buy satın almak. Evet, neyi satın alırız çocuklar? Evet, burglary. Burglary kelimesini de yazalım. Burglary hırsızlık. Evet, hırsızlık. Shopping alışveriş. Exhibitions, exhibitions sergi. Exhibition sergi. Evet, muffin küçük kek. Bilirsiniz Türkçe'de geçmiş bir kelime muffin diyoruz. Evet, küçük kalıpta yapılan kek.
Evet. Roller coaster hız treniydi. Evet. 6. sınıfta görmüştük zaten. Evet, hız treni. Luna Park'ta sürülen hız treni. Evet, satın alırız. Ne satın alırız çocuklar? Report, buy burglary muffins. Buy muffins deriz çocuklar. Report bildirmek, ne bildiririz? Hırsızlığı bildiririz. Do yapmak, ne yapmak? Do shopping yaparız. Evet, ride sürmek, ne süreriz? Roller coaster. Evet, see görmek, neyi görürüz? See exhibition. Tekrar edelim. Attend a charity events. Hayır bir işe katılmak. Buy muffins yani kek satın almak. Report a burglary hırsızlığı rapor etmek, bildirmek. Do shopping alışveriş yapmak. Ride the roller coaster, evet, hız trene binmek, sürmek. See the exhibition, sergiyi görmek diyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi 8. ünitemiz Public Buildings ünitemize devam ediyoruz. Public Buildings'le ilgili bir tane okuma parçasını birlikte okuyalım. Sonra birlikte cevaplayalım ve çevirisini yapalım. Hem kelime bilgimizi de bu şekilde buradan pekiştirmiş oluyoruz. The Old Man and Life in the Street. Hi kids. I am William. I am retired and I live in London. London is a very busy city. In London you can see lots of places. There are lots of museums and art galleries. I wish like to have a ride on the London Eye. Then I can see the city from up there. But now I can only see my neighborhood. Look, this is Mr. Anderson. She works at a hospital. She's a good-hearted doctor. She will help you. That man in black clothes is Mr. Thompson. He works in a municipal office. If you want to attend charity events, you should go there. That girl in pink is Miss Curley. She is an artist. People go to the art gallery to see her paintings. They are really fantastic. That gentleman is Mr. Edison. He's a famous actor in the city theater. He's very successful. Look, that's Lucy Hopkins. She leaves her house early in the mornings to work at the chemist. I usually buy medicine and painkillers there. Lucy is very honest and hardworking. Oh, Mark is over there. Mark works at a restaurant on the corner. It's a very popular place. I think I'm a bit hungry now. I will go to the restaurant to eat something. I love my streets and my neighbors. Okay çocuklar.
Şimdi bu okuma parçasını birlikte çevirisini yapalım. Çeviri yaparken ilk önce bilmediğimiz kelimelerin altını çize çize ve yanına anlamını yazarak gitmiş olacağız. The old man, yaşlı adam. Değil mi? Old man. And life. Burada life çocuklar yaşam, hayat anlamında. Yaşam, hayat. Caddedeki yaşlı adam ve hayat. Hi kids. Kids çocuklar. Çocuklar demek size de. Evet, çocuklar. Merhaba çocuklar, ben William. I am retired. Retired. Evet, emekli. Ben emekliyim ve Londra'da yaşıyorum. Londra is very busy city. Londra çok meşgul bir şehir. Busy. Evet, busy, meşgul, yoğun. Evet, meşgul, yoğun bir şehir. In London, Londra'da you can see lots of places. Evet, place yer demek çocuklar. Place, ay pardon. Place, yer. Evet. Londra'da çok fazla yerler vardır. There are lots of museums and art galleries. Birçok müze ve art sanat galerisi vardır. I would like to have a ride. Evet. Have a ride sürmek, sürüş. On the London Eye. London Eye bilirsiniz. Londra'da büyük bir dönme dolap. Çok kocaman, dünyanın en büyük dönme dolabı. O yüzden onlar Londra'nın gözü diyorlar. Diğer bir adı. Dönme dolabına binmek isterim. Then daha sonra I can see the city from up there. Ve oradan yukarıdan şehri görebilirim. But now fakat şimdi I can only, evet, only sadece, evet, sadece see my neighborhood. Neighborhood. Evet, neighborhood. Neighborhood çocuklar mahalle. Sadece mahallemi görebilirim. Bak, this is bu Bayan Anderson. O hastanede çalışır. O iyi kalpli bir doktordur. Good hearted. Evet, good hearted. İyi kalpli. İyi kalpli bir doktordur. She will help you. Sana yardımcı olacaktır. That man in black clothes. Siyah giyinen adam ise Mr. Bay Thompson'dır. O da he works in a municipal office. Evet, municipal office, belediye ofisi, belediye. Evet, municipal belediye ait. Belediyede çalışıyor. If you want to attend charity events. Evet, attend çocuklar diğer bir adı join değil mi? Katılmak. Evet. Katılmak istersen nereye? A charity office. A charity Events yani charity gönüllülük işi, gönüllü hayır işi, hayır işi, yardım anlamında kullanabilirim. Evet, bir yardım etkinliğine katılmak istersen you should go there. Should meli malı değil mi? Tavsiyede bulunuyoruz. Oraya gidebilirsin. That girl in pink. Pembe kıyafetli kişi kız ise Bayan Curly'dir. O da bir artisttir. Yani ressam, artist. Ressamdır. İnsanlar evet onun tablolarını görmek için sanat galerisine giderler. Paintings, tablo, tablo. They are really fantastic. They'den kastettiği şey paintings yani tabloları. Onlar çok fantastik, büyüleyici, harika tablolardır. That gentleman is Mr. Edison. Şu kibar adam ise Bay Edison'dır. O da ünlü bir aktördür yani oyuncudur. In the City Theater, şehir tiyatrosunda. He is very successful. Evet, successful çok karşılaşmışsınızdır. Evet, başarılı. Evet, o çok başarılı birisidir. Bak, that's Lucy Hopkins. Bak, bu da Lucy Hopkins'tir. O da evinde sabahları erkenden ayrılır. She leaves her house early in the morning to work at the chemist. Evet, sondan başlayıp çeviriyoruz değil mi? O eczanede çalışmak için sabahları erkenden, early erkenden demek. Değil mi? Erkenden evinden ayrılır. Ben genellikle ilaçlarımı ve ağrı kesicilerimi orada alırım. Lucy çok dürüst ve çalışkan bir kişidir. O Mark is over there. Over there bir kalıptır çocuklar. Over there işte orada. İşte orada. Mark orada. Mark da bir restoranda köşedeki on the corner. Köşedeki restoranda çalışır. It is very very popular places. Place. Popüler. Çok ünlü. Değil mi? Popular. Veya eş anlamlısı famous. Ünlü bir yerdir. I think bence, I think bence I am a bit hungry. Hungry acıkmak. A bit kalıbını yazalım. A bit biraz değil mi? Azıcık. Biraz acıktım. I will go to the restaurant to eat something. Bir şeyler yemek için restoranta gideceğim. I love my street. Caddemi seviyorum. And neighbors. Evet, neighbors güzel bir kelime. Neighbors çocuklar. Komşu. Değil mi? Evet, komşular. Komşularımı seviyorum. Komşularımı ve caddemi seviyorum. Evet, bu çevirimiz bu şekilde. Kelimeleri şöyle bir hatırlatalım. Life, İngilizcesini beraber okuyalım. Life, kids, retired, busy, place, only, neighborhood, good-hearted, at municipal, attend, join, charity event, artist, paintings, successful, early, over there, popular, I think, a bit, neighborhood. Bu üniteyle ilgili birkaç tane soru cevaplayalım. What can you do in London? Londra'da ne yapabilirsin sorusunun cevabını vermiş. You can ride the London Eye and visit museums and art galleries. Evet, Londra yani dönme dolabına binebilir, müzeleri ve sanat galerileri ziyaret edebilirsin. Where does Mr. Thompson work? Evet, Mr. Thompson nerede? Where kelimesi soru kalıbımız değil mi? Nerede çalışıyordu? Açalım bakalım Mr. Thompson'a. Mr. Thompson neredeydi? Heh. The man in black clothes is Mr. Thompson. He works in a municipal office. Evet. He works in a municipal office. Where should you go to buy medicine? Evet, medicine çocuklar ilaç demekti değil mi? İlaç ya da diğer bir adı tıp anlamında da kullanabiliyoruz. Evet, ilacı satın almak için nereye gitmelisin? Should'la sorduğu için should'la cevap veriyoruz. You should go to chemist. Değil mi? Eczaneye gitmelisin. Why do people go to the art gallery? Sanat galerisine insanlar why? Niçin? Değil mi? Why? Neden? Niçin giderler? Niçin giderler? Because. Evet, because they want to see paintings. Değil mi? Evet, tabloları görmek için giderler. Does Lucy leave her house early? Lucy erkenden evinden ayrılıyor muydu? Yes, she does. Değil mi? Çünkü erkenden eczaneye gitmek için erkenden uyanıyordu. Gidiyor, evden çıkıyordu demiştik. Where should you go to eat something? Eat something. Bir şeyler yemek için nereye gitmelisin? You should go to a restaurant. Restoranta gitmelisin. Birkaç tane soru cevaplayalım çocuklar. Which one is false? Kırmızı kalemle yazılmış. False yanlış. Hangisi yanlış? Evet. Chemist mi? Bu eczane mi? Doğru. City Hall. Evet, burada City Hall belediye binasıydı ama burada sanat galerisinde bulunuyor. Amusement Park mı? Doğru. Evet, Municipal Office mi? Doğru. Ama City Hall yanlış olduğu için cevabımız Bursa. İkinci sorumuz I need a guitar. Where can I buy it? Bir gitara ihtiyacım var. Nerede satın alabilirim? Evet, gitar nerede satın alınır çocuklar? You should go to a music store diyoruz.
I need help. Yardıma ihtiyacım var. What should I do? Ne yapmalıyım? You should go to the. Evet, şöyle baktığımızda bir trafik kazası geçirmiş resme baktığımızda. Police station değil mi? Polise gitmelisin diyoruz. I always go to the nokta nokta to buy the things on the shopping list. Evet, alışveriş listesindeki bir şeyleri satın almak için nereye gitmeliyiz çocuklar? Evet, grocery yani markete. Resimler net anlaşılmasa bile çocuklar cümlelerin anlamından bulabiliriz. I spend time with my family at the weekends. Evet, weekends hafta sonu ailemle zaman geçiriyorum. We usually go to the amusement park. Genellikle Luna Park'a gideriz. To the roller coaster. Roller coaster'a için. Burada to için anlamında ne yapmak için? Binmek için değil mi? Ride, sürmek, binmek anlamındaydı. Evet, binmek için Luna Park'a gideriz. Cevabımız Ceyhan. I feel tired after work. İşten sonra kendimi tired, yorgun hissediyorum. I usually go to the genellikle nokta. I meet my friends and drink coffee der. Evet, orada kahve içeriz ve arkadaşlarımla buluşurum. Evet, işten sonra kendimi yorgun hissederim ve genellikle nereye gider? Kafe, kafe dediği için coffee shop. I need a history magazine and newspaper. Newspaper gazete çocuklar. Evet, gazete. Magazine dergi. Evet, magazine dergi. Dergi ve gazete almak istiyorum. O zaman you can them at the bookstore. Bookstore neydi? Kitapçı değil mi? Kitapçıda ne yaparsın? Satın veya bulursun. Attend katılmak olmaz. Meet buluşmak. Enjoy hoşlanmak. Find bulmak. O zaman bulmak kullanırız. I live in a nice street. Evet, güzel bir caddede yaşıyorum. It is beautiful. Nokta nokta. It is a perfect place to walk or have a picnic. Piknik yapmak için ve yürümek için iyi bir yerdir. Nerede piknik yaparız ve yürürüz? Parkta değil mi? Cevabımız Adana. Evet. Which one is correct? Hangisi doğru? Tabi burada resimler size göre belki görünmeyebilir çocuklar. Grocery manavdı. Marketti. Değil mi? Yazalım. Market. Müzik dükkanı. Evet, müzik dükkanı. Amusement Park, Luna Park. Luna Park'tı. Bookstore kitapçıydı. Evet. Şöyle baktığım zaman B bookstore oluyor. Amusement Park çocuklar burada D oluyor. Music Store A oluyor. Grocery Market de C oluyor. O zaman 1C, 2A, 3D, 4D B oldu. Cevabımız Ceyhan.
I need new boots. Boot, bot demek, yani ayağımıza giyilen botlardan bahsediyorum. İhtiyacım vardı. Bu yüzden I went to the shopping mall, alışveriş merkezine gittim. Evet, ne yapmak için? Buy, yani satın almak için alışveriş merkezine gittim. Evet, my son is very ill. Benim oğlum çok hasta. What should I do? Değil mi? Öneri ve tavsiyede bulunurken kullanırız. Ne yapmalıyım? Hastaneye gitmelisin. O zaman should olduğu için cevap Denizli.